Başbakan dört yüz kişinin polisin sert müdahalesiyle yaralanmasından sonra yaptığı açıklamada gerginliğin daha fazla tırmanmasını istemediğini ifade etti. Baden-Württemberg Eyaleti Hristiyan Demokrat Partili Çevre ve Ulaştırma Bakanı Tanja Gönen de Alman ikinci televizyon kanalı Z D F yaptığı açıklamada biz diyaloğa açığız. Göstericilerin inşaatı durdurma şartları diyalog yolunu kapatıyor. Bu bizim için zor bir durum dedi. Sosyal Demokrat Partisi S P D Stuttgart Bölgesi Federal Milletvekili Ute Vogt ise durdurmanın geçici bir çözüm gibi göründüğünü ifade ederek en iyi çözümün halk oylamasına gitmek olduğunu dile getirdi. Yeşiller Partisi Eyalet Milletvekili Werner Wölfle de Stuttgart tren garının güney kısmının yıkılmasının durdurulmasının memnuniyet verici bir karar olduğunu dile getirdi. Bununla birlikte Wölfle, Başbakanın polisin göstericilere yaptığı sert müdahaleden dolayı özür dilemesi gerektiğini ekledi.